Evet, Bertex takımıyla birlikteyiz. Serdar Bey var yanımızda. Ee, açıkçası Bertex zaten klasikleşen Bertex, artık biliyoruz. Yeniliği olan tek şey formalarıydı. Kırmızı formadan sarı formaya bir geçiş olmuş. Beğendik, gerçekten güzel bir forma olmuş. Ee, baştan sona antrenman havasında geçmiş maç oldu sizin açınızdan. Çünkü zaten yarı finallerin takımısınız. Finallerin takımısı diyemiyoruz çünkü hep istenen finale bir türlü çıkamadı Bertex. Ee, belki bu sezon olur. Hem bir maçı hem bir sezonu nasıl başladığınızı değerlendirin lütfen bize.
E, maça iyi başladık. E, dediğiniz gibi antrenman havasında geçti. E, rakip de biraz e, yumuşak bir takımdı. Biz iki, biz üçlü defansla başladık.
Isıramadılar sizi.
Sonra sistemi değiştirip ikiliye döndük. Peş peşe golleri bulduk. Burada kazanmaktan ziyade şirketler arası dostlukların önemi daha çok dikkat çekiyoruz biz. Kupa kazanmak tabii ki herkes ister ama önce dostluk. E dediğiniz gibi hep yarı finallerde kalıyoruz. Bu sene emin olun finali göreceğiz. Bu benim ilk senem. Ben de hayatımda hep futbolun içindeyim. Futbol Federasyonu yönetimindeyim ben. Bu sene
Biz hep Bertex'i diyorduk. Bertex'te en büyük eksiklik bir teknik direktör diyor. Çünkü dışarıdan müdahale olmuyordu. Oyuncular değişikliklere karar veriyordu. Giren çıkmıyordu vesaire gibi bazen anlaşmazlıklar yaşanıyordu. Sanki bu sene o da çözülecek mi sizin sayenizde?
büyük bir ihtimal onun için çağırdılar beni de abilerim, arkadaşlarım. Biz hepimiz kardeşiz onlarla. Ben de çok yoğundum ama kıramadım onları, geldim. İnşallah dostluk havası da geçer, dostluk havası da biter.
Tekrar ayağınıza sağlık. Sonraki maçta da görüşmek
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. İki pizza söyledim. Pepperoni. Baba ben pepperoni istiyorum.
Tamam işte bak sen seç. Mithat Bulut iki tane büyük boy seç.
İki büyük boy.
Farklı farklı.
Tamam.
Ama sipariş verme.
Büyük boy pepperoni bir tane. Ben bir pepperoni sucuklu.
Evet, Cyberwise takımıyla birlikteyiz. Mithat Bey var yanımızda. Öncelikle hoş geldiniz yeni sezona. E, keyifli, sakatlıksız bir sezon diliyoruz size. E, açıkçası e, güçlü bir rakiple karşılaştınız. Yani Bertex, e, şöyle söyleyeyim, bence hiç moralinizi bozmayın. Bertex yirmi yıldır, hani bizden de önce beraber top oynayan bir takım. Zaten nasıl paslaştıklarını, nasıl birbirini tanıdıklarını görüyorsunuzdur. Sizin en büyük talihiniz bence onlarla karşılaşmak oldu ama e, ben inanıyorum ki sizin takım böyle bir iki takviye ve bir iki kondisyonla e, en azından gruptan çıkmayı ilk sezon için başaracaktır diye düşünüyorum. Hem bir maçı değerlendirin hem de Business Cup nereden çıktı, nasıl buldunuz bizi, nasıl gelme fikrine kapıldınız, e, sizden dinleyelim.
Ankara merkezli bir şirketiz e, güvenlik tarafında. Ankara bu işe el attı. Sonrasında bize e, sanırım on gün kala bir mail düştü. Katılıyoruz, böyle bir durum var diye.
Bir güvenlik açığı oluştu sanki.
<laughs> Ne yazık ki gördüğünüz gibi de iki yani sakat oyuncularla oynuyor. Herkesin ayağı çekiyor. Biz çünkü top oynayan çok yok. Ee, oradan onun eksikliğini çok fazla hissettik. Bilmiyorum.
Siz ancak menajerlik oynuyor gibi bir şey oldu.
<laughs> Önemli olan burada olmaktı.
İşin esprisi tabii ama.
Yani bir arada olmak yani Belki de top oynamayan çocuklar vardı. Sahada fark etmişsinizdir. E onları bile buraya getirmek çok güzel bir şey. Bakalım burada bir Erden Timur'a <laughs> sesleniyorum ben bir transfer için.
Buradan aynen kesinlikle.
<laughs> Kesin.
Ama şunu fark ettim, yani skor ne olursa olsun oyunu hiç çirkinleştirmediniz. Her anda oyunda kaldınız. Bu çok güzel bir şey. Çok fair oldu gerçekten sizin için. Ayrıca ben tebrik ediyorum. Teşekkür de ediyorum.
Yani burada olmak keyifli bir şey. Organizasyon çok güzel. O heyecan, herkesin böyle bir pazar günü ve çok zor bir saat aslında saat on sekizde olması.
Evet. Doğru. Bölünüyor çünkü gün bölünüyor.
Günü hemen hemen günü kapatıyorsunuz ama heyecanla gelip biz iki saat
Şimdi düşünen vardır Fenerbahçe maçına yetişmeyecek miyim falan gibi.
<laughs> Yok, biz onu dün atladık, Cuma'dan hallettik de ama güzel, çok keyifli bir organizasyon. Biz yani en azından burada olmak çok keyifli. Çıkarız, çıkmayız, yeneriz, yeniliriz çok önemli değil. Yani e, profesyonel taraflarda da bunlar var. Ama bizim için keyifliydi. Umarım sonrasına bakacağız.
Sonrası bakın aynen.
Evet.
Bir hafta içi bir e, deşarj olsun inşallah. Bir arkadaşlar böyle bir dürtersiniz.
Evet, evet tabii tabii mutlaka yapacağız. E, kalan rakipler düşünsün diyoruz.
Ayağınıza sağlık. Sonraki maçta da başarılar, iyi pazarlar.
Mersi, hoşça kalın.